Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mavi Pencere YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün günlerden derbi, bugün günlerden 17 Ekim 2021 Pazar günü sizin izleyeceğiniz zaman videoyu. Bugün sevgili Gamer İbrahim kanalından İbrahim kardeşimle birlikte Trabzonspor Fenerbahçe derbisine özel bir video çekelim istedik. Ve bunu birkaç gün öncesinden zaten planlamıştım ben. Kadrolar bu şekilde. Bizim yedeklerde sadece Faruk ve Arda var. İbrahim kardeşim tüm Fener kadrosunu dizmiş. Burada gördüğünüz gibi 11'ler ekranda. Ben süreyi dakikayı ayarladım. Formalara da bir göz atalım. Hemen maça doğru geçelim ve bu büyük derbi, büyük heyecan başlasın diyorum arkadaşlar. Ben de çok heyecanlıyım aynı şekilde. Çok güzel bir maç olmasını diliyorum. Gerçek maçta Marek Hamšík ve bildiğim kadarıyla İrfan Can Kahveci sakatlıkları sebebiyle forma şansı bulamayacaklar arkadaşlar. Ama benim gönlümden gollü bir derbi geçecek gibi geliyor. Hak eden kazansın. Hakemlerin maça damga vurmadığı bir maç olsun istiyorum ben arkadaşlar. İyi olan hak eden kazansın diyoruz ve maça Trabzonspor'un vuruşuyla başlanıyor. Gervinho, Pelkas'ın baskısı var, Siopis'e döndü. Manolis Siopis, Bakasetas, Hamšík, Nwakaeme, güzel paslaşmalar orada geçmedi Minçay Ekim. Mesut, aradan Sosa'ya, Sosa bıraktı Pelkas'a, Pelkas, Novak döndü, Filip Novak. Sosa ve Novak için bu maç çok özel. Çünkü Medical Park Stadyumunda gollerini bakalım atabilecek mi Sosa ve Novak? Bu maç bu stadyumda birçok gol attı çünkü. Novak da Sosa da Fenerbahçe'ye. Serdar Dursun, Mesut, ondan önce Bakasetas çok güzel aldı. Şimdi Cornelius. Cornelius önünde top. Cornelius nereye döndü? Hamşik'e döndü. Hamşik'ten Nwakaeme. Nwakaeme top önünde bıraktı. Andreas Cornelius kaleci son anda Altay korner. Andreas Cornelius köşe vuruşu. Köşe vuruşunu Bakasetas'la kullanacak Bordo Mavililer. Bakasetas açtı ortayı, Vitor Hugo dışarıya. Maça hızlı başlıyor iki takım da. Altay kullanacak kale vuruşunu. Altay Bayındır. Altay oynadı. Edgar. Yükseldi ama Salih orada indirdi topu. Salih Dursun bıraktı. Osayi Samuel. Samuel'den Salih. Salih vurdu dışarıya. Salih Dursun. Serdar Dursun. Ne Salih Dursun. Çok pardon. Çok özür dilerim. Salih Dursun ne alaka?
Serdar Dursun. <laughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Serdar, buradan linç yemek istemiyorum. Tüm Fener taraftarından özür diliyorum. <laughs> Salih Dursun ne ya hakikaten. <laughs> Kusura bakmayın. Salih Dursun, Serdar Dursun. Çok harikayım. Şimdi Sosa indirdi. Serdar Dursun, Salih Dursun ne ya? Bruno Peres, Vitor Hugo, Siopis, Bakasetas, sıyrılamadı oradan Minca Yakim, Osayi, Osayi'den Mesut, Pelkas'a, Pelkas, Pelkas, Pelkas Uğurcan. Çok iyi kurtardı Uğurcan. Şimdi uzun oynadı Bakasetas'a doğru. Anastasios Bakasetas, Serdar Dursun. Serdar'dan Pelkas'a. Pelkas karşı karşıya Pelkas. 1-0. Dimitrios Pelkas atıyor. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Pelkas yine Uğurcan'ı avladı. İşte Mesut'un kucağında Pelkas, Mesut'un omzunda. Fenerbahçe taraftarı sevincini böyle yapıyor. Golü tekrar izleyelim. Pelkas burada belki açılır. Ayağına kapanır diye düşündüm topu almak için Uğurcan'ın ama olmadı. Tekrar izleyelim. Pelkas işte böyle vurdu ve top ağlara gitti. Gol. Fenerbahçe 1-0 önde 24. dakika Yunan oyuncusu Pelkas'la. Şimdi Gervinho bıraktı Salah'dan geçmedi. Mesut. Samuel. Osayi'den Gustavo. Gustavo Mesut'a. Mesut, Serdar. Osayi. Çok güzel pas geçmedi. Novak. Zalai. Attila Zalai. Gustavo. Osayi Samuel. Mesut. Mesut'tan pas Samuel. Tisserand ceza alanına girdi. Tisserand dikkat etmeleri lazım. Tisserand top dışarıda. Marcel Tisserand. Fenerbahçe bu dakikalarda çok etkili. Tisserand dışarıda. Uğurcan. Uğurcan kanada döndü. Gervinho. Sosa indirdi Mesut'a. Mesut. Mesut'tan Osayi Samuel. Samuel'den pas Serdar Dursun. Serdar. Serdar 2-0. Serdar. Fenerbahçe 2-0 öne geçiyor. Serdar Dursun. İşte tekrar tekrar izliyoruz golü. Serdar Dursun atıyor. Fenerbahçe 2-0 önde. Trabzonspor deplasmanında. Serdar.
Siopis. Gervinho'nun önüne. Gervinho çok süratli. Gervinho gidiyor. Novak takipte. Gervinho açtı ortayı. Kim karşıladı? Salay, Novak, Sosa, Mesut. Sosa. Sosa'dan Mesut'a. Mesut Özil. Gustavo. Salih. Şimdi Pelkas. Ceza alanında. Vitor Hugo. Bıraktı topu. Edgar'ye. Gervinho. Çekti ama sıyrılamadı oradan. Bruno Perez. Şu dakikalarda Fenerbahçe'nin baskısı var. Siopis. Hamşik. Hamşik'ten Bakasetas. Cornelius sıyrılabilir mi oradan? Cornelius sıyrıldı Salay'dan. Cornelius bıraktı. Gervinho çevirdi içeriye. Cornelius vuramadı. Faul. Cornelius sarı kart. Tekrar izleyelim. Altay. Burada şut tuşuna bastım çokça ve orada kaymayı algılamış. Cornelius sarı kart. Hamşik. Ve ilk yarı burada bitiyor. İlk yarı sonucu Trabzonspor 0, Fenerbahçe 2. Müthiş bir maç. Bu şekilde devam edelim. Bakalım neler olacak, neler bitecek göreceğiz arkadaşlar. İbrahim kardeşimizi de ikinci yarı için bekliyoruz. Gerçekten güzel bir maç. Şöyle istatistiklere göz atacak olursak topla daha fazla oynamış. Bizim iki şutumuz var. Biri kaleye bulmuş. 5'e 3. Yani genel anlamda istatistiklerde Fenerbahçe önde ama bu maçta her şey olabilir. Bu maç her şeyi kaldırabilir diyorum ben. Kritik mücadelenin ikinci 45 dakikası hakemin düdüğüyle başlıyor. Sosa Zayt değişikliği var Fenerbahçe tarafında. Ve Osayi Ferdi değişikliği. Siopis, bir de tabi Gustavo İrfan değişikliği. 3 değişiklik hakkını da kullandı. Mesut vurdu Uğurcan. Bu arada tehlikeli bir toptu. Mesut Özil vurdu, Uğurcan Çakır. Tekrar izliyoruz. Mesut böyle vurdu. Uğurcan son anda çıkardı topunu, korner. Köşe vuruşunu kullanacak Mesut Özil. Pas olarak kullanmak istiyor. Orayı gördü. Novak. Siopis araya girdi, taç Fenerbahçe'nin. Mesut Özil kullanacak taç atışını. Mesut geriye döndü. Kime doğru? Cornelius. Kafasına çarptı top. Pelkas orada Cornelius aldı. Cornelius giriyor. Sıyrılamadı Zayt'tan. Şimdi Mesut. Pelkas. Pelkas'tan İrfan Can. İrfan. Ferdi. Salih Dursun. Serdar Dursun, çok özür diliyorum. Bizim Trabzonlu Salih Dursun ne alaka aklıma geliyor anlamıyorum. Şimdi Siopis, Hamşik, Bakasetas.
Ferdi. Ferdi'den Tisserand. Taç. 2-0 geride. Bordo Maviller. Dakikalar 57. Tisserand. İrfan. Zayç. Zayç'tan Hamşik. Siopis. Siopis hücuma çıkmak istiyor şimdi Trabzonspor. Siopis Cornelius'u gördü, geç kaldı. Zayt araya girdi. Serdar Dursun. Edgar. Hugo. Nwakaeme. Hamşik. Bakasetas. Nwakaeme'nin önüne. Nwakaeme gidiyor. Nwakaeme'den pas. Cornelius'a geçmedi. Zalai. Pelkas. Salih Dursun. Serdar Dursun, özür diliyorum. Cornelius. Bu maçta çok fazla Salih Dursun dedim. Serdar yerine Bakasetas. Bakasetas Altay. Bir türlü atamıyoruz. Anastasios Bakasetas. İşte karşı karşıya kaldı. Burada sıyrıldı savunmadan. Orada kimden sıyrılmıştı? Altay karşıladı. Korner. Trabzonspor için köşe vuruşu. Marek Hamšík. Tehlikeli bir orta. Siopis'e gelmedi. Gervinho topla buluştu. Oynadı. Bakasetas şut pozisyonu arıyor. Bakasetas Altay. Müthiş çıkardı Altay. Tekrar tekrar izliyoruz. Gervinho böyle bıraktı. Bakasetas vurdu Altay. Korner. Hamşik topun gerisinde. Hamşik. Hamşik geliyor. Hamşik. Ortası nereye? Bakasetas indiremedi, taç. Kötü bir orta geldi Hamşik'ten bu sefer. Tisserand kullandı. Zayt. Bakasetas. Kaptı topu, taç. Trabzonspor'un. Bakasetas'tan Gervinho'nun önüne geçmedi Altay. Hamşik. Cornelius. Şimdi Bakasetas'a, Bakasetas karşı karşıya, Bakasetas attı, gol. Bakasetas. Trabzonspor farkı 1'e indiriyor. Anastasios Bakasetas. Tekrar izliyoruz. Cornelius birebir kaldı burada. Bakasetas vurdu, top ağlarda gol. Anastasios Bakasetas. Bordo Maviller farkı 1'e indiriyor. Serdar Dursun. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Serdar, Edgar, Hamşik, Bakasetas. Şimdi güzel bir top geçmedi Cornelius'a. Tisserand, İrfan Can, Mesut. Araya girecek mi? Siopis giremedi. Zayt, Serdar.
Şimdi Bruno Peres taç. Taç atışını kullanacak Pelkas'la Fenerbahçe. Pelkas. Pelkas orada Novak'a doğru. Filip Novak yaptı ortasını. Ferdi'den önce İsmail. Şimdi Hamşik. Nwakaeme. Sıyrılamadı ondan. Aldı İrfan Can'a. Hamşik tuttu topu. Şimdi Ferdi Kadıoğlu bıraktı. Serdar Dursun Uğurcan. Uğurcan müthiş çıkardı. Bakasetas. Hamşik. Nwakaeme. Nwakaeme'den top. Cornelius tekrar Nwakaeme'nin önüne. Nwakaeme görecek mi, göremedi orada. Tehlikeli atak. Edgar yakaladı Hugo. Hugo'dan İsmail'e, İsmail'den Hamşik'e. Hamşik aldı topu, verdi. Cornelius'un önüne geçmedi top. Şimdi Tisserand. Baskı var. Siopis araya girdi. Bıraktı Gervinho'ya. Geçmedi top. Zayt, Novak paslaşması orada. Dar alanda. Pelkas'ı gördüler. Ondan da Serdar'a geçmedi top. Edgar Ye. Mesut'a doğru ve maç bitiyor. 2-1. Bu harika maçta, bu güzel maçta kazanan taraf Sarı Lacivertliler oluyor. Ve kardeşim Gamer İbrahim'e de çok çok teşekkür ediyorum bu maçta bana eşlik ettiği için. Sizleri seviyoruz. Videonun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bu tarz derbi özel videolarının sıkça gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın. Mavi pencerede kalın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay diyorum.